Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir İngilizce ifadeler dersinde tekrar birlikteyiz. I am sorry to cut you off. I am sorry to cut you off. Cut you off, sözünü kesmek demektir arkadaşlar. Sözünü kestiğim için özür dilerim. He was taken aback. He was taken aback. Çok şaşırdı. Take aback, şaşırmak demek arkadaşlar. You are nuts. You are nuts. Delinin tekisin. I don't buy it. I don't buy it. Ben bunu yutmam. Ben buna inanmam. We have to pick a place to set up the tent. We have to pick a place to set up the tent. Set up bir şey kurmak demektir arkadaşlar. Çadır kurmak için bir yer seçmek zorundayız. Stop harassing me. Stop harassing me. Beni taciz etmeyi kes. She found herself after the injection. She found herself after the injection. Find herself arkadaşlar kendine gelmek demek. Yani sağlık olarak kendine gelmek anlamında. İğne yaptırdıktan sonra kendine geldi. See you soon. See you soon. See you görüşürüz demek. See you soon da yakında görüşürüz demektir. Allow me. Allow me. Bir yerden müsaade isterken kullanılıyor arkadaşlar. Müsaadenizle. More or less. More or less. Yaklaşık yani aşağı yukarı aynı. Ee, ve yaklaşık anlamı gel, yaklaşık anlamına gelmektedir. Evet arkadaşlar, bugünkü ifadelerimizi burada sonlandırıyoruz. Bunları benimle beraber birer defa tekrar ederseniz arkadaşlar, ondan sonra da kendiniz bunları bir turda videonun sesini kısıp kendiniz sesli olarak tekrar edersiniz arkadaşlar. Bunun e, konuşmanıza çok faydası olacağını düşünüyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.